Merhaba arkadaşlar, bir konuyla da sizlerle beraberiz arkadaşlar. Kanalımız ücretsiz. Kanalımıza ücretsiz abone olabilirsiniz ayrıca. Bize sorusu olanlar e, yorum olarak yazabilirler. Arkadaşlar şimdi e, bu arıcılık konuşmalarımı size birkaç videodur e, yayınlıyorum. Bunlardan biri de arkadaşlar sürdürülebilir arıcılık e, ismiyle e, bir grup kuruldu yıllar önce. Ve bu e, grupta esas amaç şu: sürdürülebilir arıcılık yapmak. Yani bu ne demek? Hobi arıcılığı daha çok, e, ticari değil. E, işte elli kovana kadar olan arıcılar e, yönetebilir şekilde, bunları rahatlıkla baş edebilir şekilde ve varroa ile mücadele edebilir şekilde bir e, düzen kurmak istediler. Doğala yakın, bir kısmı doğal, e, organik e, sayamayız. E, neden? E, şimdi bunlar nasıl varroa mücadelesi yapıyorlar? İşte e, çeşitli otlarla, e, işte kekikten tut, e, kafura kadar, işte portakal kabuğuna kadar, e, ceviz kabuğuna, ceviz yaprağına kadar ve bununla birlikte kullandıkları bir de biyolojik e, yöntem, şey mekanik yöntemler var. Yani <clears throat> erkek hücre gözü kesme yöntemi. Ve arkadaşlar e, yapılan, yaptıkları biyolojik yöntemde de e, arıcıların çoğu, bir kısmı <clears throat> bu erkek kesenler e, yirmi günde bir kesiyor. Her yirmi günde bir erkek hasat ediyor. Her yirmi günde bir erkek pupası hasat ediyor. Ve kovanlarında sürekli sağlı sollu erkek çerçeveleri var. <clears throat> Yani tabiri caizse işte sekiz çerçeveli kovansa birinci ile sekizincisi, on çerçeveli kovansa birinci ile onuncusu sürekli erkek çerçevesi. Erkek çerçevelerini takip ediyorlar. Yani nasıl işte biz e, koloniyi yavrulama düzenine bakarken yavru çerçevesine ortadan çekiyorsak, onlar ilk yaptığı iş erkek çerçevelerini çekmek ve e, kesmek ve e, tekrar <clears throat> erkek hasadı yaptıktan sonra yine erkek çerçevelerini kovana veriyorlar ki e, ana arının yumurtlama sırası geldiği zaman tekrar oradan devam etsin ya da bir kısmı da erkek çerçevelerini bunun biraz daha iç kısımlarına verip ana arının erken yumurtlamasını sağlayabiliyorlar. Ve gözlemledikleri, yaptıkları gözlemler şu: yirmi günde bir, yirmi günde bir e, erkek çerçevesi vererek erkek kestiklerinde, erkek hasadı yaptıklarında E, o kolonileri kıştan varroa hasarsız olarak çıkartabiliyorlar. Tabii diğer ek e, yöntemlerle birlikte ama herhangi bir e, kimyasal ilaç kullanmadan, hani sürdürülebilir diyorlar, yani doğala yakın diyorlar ya, işte ekolojiye uygun, kültüre uygun, daha kültürel, daha ekolojik diye tabir ettikleri yöntem. Şimdi e, ne yapıyorlar? Er, sürekli erkek kestikleri zaman e, arıyı rahatlıkla kışlatabiliyorlar ve e, varroasız, yani varroa miktarı olsa bile koloniyi söndürmeden kışlatabiliyorlar. Ama e, erkek hasadı yapmadıkları zaman, erkek hasadıkları yapmadığı, erkek hasadı yapmadıkları zaman bu sefer örnek veriyorum yedi koloninin e, en az ikisini kaybediyorlar. yedi koloninin en az ikisini kaybediyorlar. Maksimumda yedi koloninin yedisini kaybediyorlar, çoğunluğunu. Ve onların kendi meralarına göre, iklimlerine göre, yani dünyanın değişik yörelerinden, değişik iklim bölgelerinden e, arıcıların olduğu gruplar bunlar. Şimdi e, burada enteresan bir durum var. O da şu. E, bazı arıcılar e, bölgeleri, bazı arıcıların bölgeleri biraz daha e, nasıl diyeyim, hani derin vadileri olan ya da dağ başında diye tabir edebileceğimiz e, daha izole bölge. Yani fazla, örnek veriyorum bizim Karadeniz coğrafyası gibi, Doğu Karadeniz coğrafyası gibi e, fazla e, karışık olmayan yüksek dağların olduğu, dolayısıyla e, dağlar arasında arı geçişlerinin erkek arı popülasyonlarının sınırlı olduğu alanlar. Şimdi böyle olunca e, bunlar işte örnek veriyorum yedi kovan, yedi kovan arıyı sonraki sene on beşe çıkarıyorlar. Yani erkek hasadı yaparak aynı arıcılar, aynı bölgedeki yedi sekiz arıcı, on ya da on beş arıcı civarı. Ee, yani tabir olarak söylüyorum ki anlayabilirsiniz diye, kolay anlayabilirsiniz diye. Ve bunlar hepsi aynı anda erkek kesince o yıl ee, sonra ve bunların tabii arılıklarında arı ırkları değişik değişik. Sonraki sene sonraki sene arıları çoğaltıyorlar. yedi koloniyi on beş koloni yapıyorlar. yedi koloniyi on beş koloni yapıyorlar ama işler bozuluyor. İşler terse dönüyor. Bu sefer erkek kesmenin zararlarını görüyorlar. Ve diyorlar ki artık biz daha erkek kesmeyeceğiz. Erkek kesmeyi bırakıyoruz. Biz arıya hainlik ediyoruz. Arıya e, yanlışlık yapıyoruz. Arının doğasına uygun davranmıyoruz. Biz arının doğasına uygun arıcılık yapmaya çalışırken arıya zarar veriyoruz. Arıcılığımıza zarar veriyoruz diyorlar. Ne oluyor biliyor musunuz arkadaşlar?
on beş koloniye ulaştıktan sonra, yani bir yıl boyunca erkek kestikten sonra sonraki sene e, çiftleşen ana arıları, çiftleşen ana arıları o bölgedeki herkesin arılığının, her, yani bütün arıcıların erkek kesme davranışının sonucu olarak her gün e, yirmi günde bir, ayda bir erkek kesme davranışının sonucu olarak on beş koloniye ulaşıyorlar ama on beş kolonide, on beş kolonide de sürekli çanak yapıyor arılar. Ve arılardan, e, o kovanlardan düzgün bal alamıyorlar. Artı ana arı kesme sorunları oluşuyor. Çanak sorunları oluşuyor. Bir türlü düzen tutmuyor. Ve sonraki yıl e, kışa o kolonileri de kışlatamıyorlar. Bu sefer e, yani on beş koloniyi düşüyor yedi koloniye. Tekrar eski haline dönüyor. Ve diyorlar ki biz ne yaptık? Yani yedi koloniydi. Erkek keserek yedi kolonide sabit tutmuştuk. Ancak çoğaltmaya kalktığımız zaman, üretim yapmaya kalktığımız zaman, on beş koloni yaptığımız zaman tekrar geriye vurdu arılar. Dolayısıyla e, biz e, bundan vazgeçiyoruz diyorlar. Şimdi erkek kesme, erkek kesme bu kadar e, genetik yapıyı doğadaki herkes erkek keserse, ki hani ülkemizde de diyorlar ya işte ülke arıcılığında işte biyolojik kontrol yöntemlerinden biri de işte erkek kesim. İşin erkek kesmenin bu tarz e, kendi ekolojik denge olarak erkek arıların piyasadaki gen yapısını otomatikman devre dışı bırakıp kendi ana arılarımızın e, doğada, kendi ana arılarımızın doğada e, dolayısıyla e, neye e, ne riski oluşuyor? Yeterli gen kaynağıyla çiftleşememeleri sorunu ortaya çıkabilir, çıkarabilir. Böyle bir risk var. Ve e, burada da örnek veriyorum, bir bölgede diyelim ki full, e, full e, arı ırk olarak tek ırk var diyelim. Diyelim ki ne var? Ana, Anadolu ırkı var diyelim. Dolayısıyla e, e, neye biner? Bütün erkekleri o meradaki, o dağdaki, o bölgedeki, o şehirdeki, o ilçedeki arıcıların herkesin bu şekilde yirmi günde bir, bir ayda bir erkek kesmesiyle birlikte ana arıların en verimli üretildiği, erkek arıların e, en verimli üretildiği ve ana arıların en verimli çiftleşmesinin gerçekleştirdiği, gerçekleştiği hele de Mayıs, Haziran, Temmuz aylarında e, erkek kesme bu kadar yoğun oluşursa bu sefer ana arıların e, yeterli e, kalitede ve gen yapısında erkek arılarla çiftleşme olasılığı azalmakta. E, böyle bir risk var arkadaşlar. Bu yüzden bunu da dikkatinize sunuyorum. Soruları olan varsa e, yorum olarak yazabilir. Bereketli olsun arkadaşlar.